Esin Alpkaya konusunda niye bu kadar ısrar ediyorsunuz anlamıyorum. Kadının enerji sektöründe tecrübesi bile yok.
Tecrübe zamanla elde edilir. Susarak, dinleyerek, ukalalık etmeden, tez canlılık yapmadan. Bu meziyetlerin hepsi Esin Alpkaya'da var.
Öngörülerine fazla güvenenler hata yaparlar Yıldıray Bey. Sizin yapacağınız hatanın bedelini biz de ödeyeceğiz. Hatırlatırım.
Müsaadenizle. Hemen geliyorum.
Ne yapıyorsunuz? Canımı acıtıyorsunuz.
Bak, ölen oğlumun eşisin. Onun bana emanetisin diye bugüne kadar yaptığım bütün şımarıklıklara tahammül ettim. Ama bir daha insanların içinde beni rencide edersen oğlumun hatırasını da unuturum, kalbime gömerim. Anladın mı?